Yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Emekçiler için yayınlarımız devam ediyor ve emekçilerimizin istek ve taleplerini seslendirmeye devam ediyoruz. 11 gün, evet 11 gün kaldı Milli Eğitim geçici işçileri için. Milli Eğitim'de çalışan bu vefalı işçilerimiz özellikle 2 aylık ücretsiz izin kabusunu yaşamaya devam ediyorlar. Bu konuda tabii ki yetkililere, Sayın Bakanımıza çok iş düşüyor. İşçilerimizin sesi oluyoruz ve onların bir de bu pahalılıkta 11 gün kalan özellikle ilk kafilesi 1 Haziran'da çıkış alacak. Diğer kısmı da 15 Haziran'da. Şimdi onların sesi oluyoruz ki bu kadar hayat pahalılaşmışken bir de maaş alamamaları onları çok sarsacak. Çünkü pazara, manava gittiğinizde sürpriz fiyatlarla karşılaşıyorsunuz. Özellikle kirada oturanlar ev sahiplerinin yüksek fahiş fiyatta kira talepleriyle karşılaşıyorlar. Aslında kirada oturup da anında ev sahibinin çıkarma diye bir durumu yok. Mesajlar geldiği için söylüyorum. Özellikle kiracılara sesleniyorum. Milli Eğitim'de çalışıp da işte kiramız arttırıldı, bir de ücretsiz izin aldığımızda kiramızı nasıl ödeyeceğiz diyenlere sesleniyorum. Tabii ki kirada şöyle bir durum var. Size bir ihtarname çekmesi lazım. Yanılmıyorsam 5 veya 6 aylık bir süreniz var. Yani bu konuda Milli Eğitim'de çalışan kardeşlerimiz maaş alamadıkları da bilindiği için bazen ev sahiplerinin baskısı altındalar. Bu tür hakları var. Sizi evden hemen çıkaramıyorlar. Özellikle yeni evi alan şahıs da, mesela evi sattı diyelim. Yeni evi alan şahıs da sizi belli bir süreden, evet süre içerisinde çıkarma yetkisi var ama o mühlette yanılmıyorsam 5 ay. Yani bu konuda ya sizin rızanızla çıkaracak ya da size bir mühlet süre verecek. Yani bir oldu bitti yok. Türkiye bir hukuk devleti ve haklarınızı bilin. Lütfen panik yapmayın. Özellikle Milli Eğitim işçilerimizden gelen faturalar ve bunun yanında kredi ödemeleriyle ilgili de tabii ki birçok talep ve soru geliyor. Kredilerle ilgili de arkadaşlar, özellikle size kredi verirken banka sizin ne kadar çalıştığınızı biliyor. Ücretsiz izin aldığınız dönem adına bankaya gidip bir yapılandırma talep edebilirsiniz. Haklı gerekçenizi bankanın genel müdürlüğü, ödemeleriniz düzenli ise mutlaka kabul etme olasılığı yüksektir. Bu konuda da size aleyhinize işleyecek yüksek bir faiz önerisinde bulunacaklarını da tahmin etmiyorum. Yani bu konuda da çaresiz değilsiniz. Siz olun, böyle bir durumda Allah korusun çıkış yaşandı gene 2 ay ücretsiz izindesiniz. Kredi ödemesinde zorlanıyorsunuz. Gidip banka yetkilinizle görüşün. Ödemeleriniz düzenli ise size bu konuda 2 ay çalışmadığınızda bilerek kredi verdikleri için size mutlaka olumlu bir yapılandırmayla dönüş yapmaları gerekiyor. Çünkü siz hayatınızı idame etme noktasında 2 ay bir maaş alamıyorsunuz. Sizin bu durumunuzu bankanın gözetmesi gerekiyor. Faturalar konusuna gelince şükür ki kış mevsimi biraz kendini unutturuyor. Hava serin olsa da ama ne olursa olsun faturalarda cüzdan yakmaya devam ediyor. Gönül ister ki bir birikim yapabilin. Tek maaşı olan milli eğitim işçileri için bunu söylemem gerçekten de zor açıkçası. Geçen yıllardaki durumlarda anne babalarından gelen destekle ayakta kaldıklarını, yakınlarından aldıkları destekle ayakta kaldıklarını belirtiyorlar. Ama her sene aynı şeyi yaşamak, aynı kabusu yaşamak da gerçekten zor. Tabii ki birileri diyor, işte para niye biriktirmiyorlar veya kenara biraz para niye atmıyorlar? Soruyorum size, bir markete gittiğinizde 1000 liraya yakın bir masraf çıkıyor. Yani birkaç malzeme aldığınızda. Şimdi bu işçimizden siz para biriktirmesini nasıl bekleyebilirsiniz? İşte bu sebeple taş düştüğü yeri arıtır. Herkes kendi çektiği sıkıntıyı kendisi yaşar. Milli eğitim işçilerimiz için istediğimiz talep sonuna kadar haklı bir taleptir. Ve işçilerimiz tabii ki Milli Eğitim gibi güzide bir bakanlıkta çalıştıkları için 2 aylık bir dönem içinde kırılmayacaklarını, onların gönlünün burada anılacağını düşünmek istiyorum. Ve yetkililerimizin, özellikle bu işçilerimizin haklı taleplerine kulak vermelerini bekliyorum. İnşallah bu konuda olumlu ve duyarlı bir yaklaşıma ihtiyacımız var. Dövizin dalgalanması işçinin sorunu değil. Bunlar yetkililerin sorunu. Yani oluşan ekonomi alanındaki bu olumsuz semptomlar hiçbir zaman işçinin ve emekçiye havale edilemeyecek kadar, evet, bu konuda işçiyi ilgilendirmeyen konular. Ne yapacağız? İşçimize bir maaş veriyorsak, işçimize belli kazanımları sağlayıp ona imkanlar tanıyorsak, bunu çok daha iyi sosyal şartlarda gerçekleştirmek durumundayız. Özellikle Milli Eğitim geçici işçileri ek ödemelerini Temmuz'da alacaklar. Öyle söyleniyor. Yani Temmuz'da yatacak.
Şunu belirtelim. Milli Eğitim geçici işçileri. Burada Orman Müdürlüğü geçici işçileri de alınıyor. Devlet su işlerinde de bir kısım, bir miktar işçi var. Onlar da diyorlar bizde niye bahsetmiyorsun diye. Ben de söylüyorum. Milli Eğitim geçici işçileri sorunlarına genel anlamda çok daha fazla sahip çıkıyor. Kamuoyunda ve medyada sesleri daha çok çıkıyor. Onların temelli bu konuyu tabii ki konuşuyorum. Ben Orman Genel Müdürlüğü işçileri için de aynı şeyleri söyledim. Orman yangınlarının oluşmasını engellemek, ormanlı yangınlarından sonra uçak alıp müdahale etme düşüncesinden çok daha önemli. Büyük maliyet ve külfetten ve özellikle yapılacak çok büyük harcamalardan devletimizi kurtarmış olacağız. Orman Genel Müdürlüğü'ndeki geçici işçilerin oradaki ormanın olası bir yangında uğrayacağı tahribatı önlemek için alacakları koruyucu tedbirlerin önemini belirtmek aslında Avrupa Birliği standartlarında olaya bakmak anlamına gelir. Çünkü Avrupa Birliği'ni örnek göstermemin nedeni de şudur. Örneği verirken orman geçici işçilerinin sürekli olmasının ne kadar önemli olduğunu anlatmak için aslında bir yangın resmini, bu üzücü bir kareyi tabii ki ekrana getirmek gerekir. Ben bunu kastediyorum. Yani bu orman yangını çıktıktan ve bu orman yangınına onlarca uçak ve helikopterle müdahale etmek, tabii ki bunlar bir gereksinim. Ama bu kadar yangını kontrol altına alırken uçaklar ve helikopterlerin bile çaresiz kaldığını, rüzgarın ve benzeri etkilerin yangını körüklediğini biliyoruz. İşte orman geçici işçileri bu yangınlar çıktığında Allah korusun bunun yayılmasını engellemek adına orman arasında belli bölgeler açıyorlar. Belli bölgelere su kuyuları veya müdahale araçlarının rahat bir şekilde ilerlemesini sağlayacak fiziki şartlar oluşturuyorlar. Bu bir örnek. Yani Orman Genel Müdürlüğü de çok önemli, işçilerin durumu. Devlet su işleri ve kit işçileri, sizleri de unutmadım. Orada çalışan geçici işçiler, 12 ay çalışamayan işçiler, sizlerin çıkış almasını da istemiyoruz tabii ki. Ama bu haklı çağrımız duyulsun istiyoruz. Biz diyoruz ki bu konuda özellikle aylık almayarak yazın zaman geçmez. O uzun, evet o uzun gün aylıksız geçmez. O sıcak daha bir sıcak vurur insana yokluğu olduğu zaman, cebinde para olmadığı zaman. İşte haklı çağrımızı, haklı taleplerimizi ileteceğiz sayın yetkililere. Onlardan bu konuda empati yapmalarını ve işçimize bu müjdeyi çıkışlar başlamadan vermelerini canı gönülden talep ediyorum.
İnşallah iyi haberleri, umudu ve güzel sonuçları görmek dileğiyle. Hepinize tekrardan hayırlı günler diliyorum. Bugün 19 Mayıs Mustafa Kemal Atatürk'ün, atamızın gençlere evet hediye ettiği bayram 19 Mayıs. İnşallah gençliğimiz ülkemizi çok daha yukarılara götürmek, çağdaş muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarma adına daha donanımlı, daha iyi şartlarda ve çok daha güçlü bir iradeyle koşar. 19 Mayıs bayramımız kutlu olsun. Bir dahaki programda görüşene kadar hoşça kalın.